Abi daha orada bayağı büyük bir şey var ha, ben sana söyleyeyim mi?
Burada başkan.
Dedektör hemen alıyor ya.
Hemen başkan.
Dur dur. Bu ne olmuş ya?
Kırılmış başkan mı?
Oo, onu sen kazma vurmuşsun başka.
Olabilir.
Herhalde. He? Ya da eskiden dağıldı. Hani bir şey yok ama. Dur dur orada. Sen şu toprakları al ya.
Aa, evet.
Dur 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 durdurun dünyayı.
Nasıl yok başkan?
Başım dönüyor. Selam. Macera başladı arkadaşlar. Şöyle geldiğimizde bak şu kaya tabakası var burada. Ama burası daha önce kavimler arasında Rumlar en son gidenlermiş değil mi başkan?
Evet. En son
Şuraya baktığımızda bak şuraya bir horasan dökülmüş. Bak Horasan'ı görüyor musunuz? Çok eski. Şurada bir demir var bak. Başkan burada hazine olma ihtimali çok yüksek. Ha, burayı bir dedektörle arayacağız. Burada ama demir var. Dikkat edeceğiz buna. Ya da biz buna alan taramayla mı bakalım? İşte zirve 1 de arkadaşlar elimizde kalmadı yoğunluk nedeniyle. Bu bölgeyi de yeni bulduk değil mi?
evet, diğeri görüyoruz.
<clears throat> Bakın. Ya başkan bu dökme horasan.
Oo evet.
Bak.
Yok başkan, dökme bu.
Dökme horasan demire bak. Görüyor musunuz demiri?
Allah.
Dökme horasan başkan. Bak. Bunun altında para da olabilir. Demiri çakmış bu kayaya. Burası bir tosbağa gibi bak. Başkan. Şuraya bak. He?
Evet.
Şurası. Aa, burada ne var? Balık.
Aha. Başkan.
Aa, balık işareti.
Bak.
Balık bu.
Kuyruk. Bak kafa.
Kuyruk.
Bak kuyruk burada.
Balık bu, balık.
Balık başkan.
Islat bakalım biraz, tam belli olacak mı? Başka? Soğan.
Al sana balık.
Oo, al sana balık.
Denizde balık başkan.
Hem de var ya, ben sana söyleyeyim, bu alabalık.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar ne diyorsunuz?
İyi balık da çıktı başkan.
He? Şunu mangal yap şunu.
Mangal yapayım bunu başkan. He.
Burnuna bak, kafa. Şuraya bak.
Başkan.
Ağza bak.
Bak başkan bak.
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 Oo, kafa.
Görüyor musun? Karnına bak karnına.
Karın.
Şöyle.
Alabalık yapmış ya. Şuna bak ya arkadaşlar ya. Mükemmel net burada ya. Şöyle burada net. Görüyorsunuz şurada da Horasan'dan dökülmüş çok eski bir Horasan harcından yapılmış bir demir çakılmış. Bunu anlıyorsunuzdur. Görüyorsunuz arkadaşlar. Net olarak burada. Bakalım bunun altında bence hazine.
Oo başkan.
Kır kır kır.
Bu nasıl? Horasan'dan yapma değil mi beton?
Nasıl başkan ya baksana.
Evet bakın.
Bak bak.
Evet. Şöyle bakalım. Merak ettim. Aha!
Aa! Gitti bak.
Başka? <laughs> Dur hele şimdi.
Nereden ne çıkıyor ya?
Başka aşağıda hazine bence.
Nereden ne çıkıyor başkan ya?
Kasa boşaltı kasa.
He.
Kim bunu var ya kimsenin aklına gelmez ha.
He.
Nasıl bir yerde? İçinde ne bunların nasıl bir şeymiş bu ya?
Şu yok.
Çok eski bir beton değil mi orası?
Evet.
Onu şey çıkarmadım başka mahalle.
Mallem.
Ya, bak bakalım.
Dur bak.
Balık da buraya bakıyor.
He. O zaman bu da hazine başkan.
Burada işte diyorum. Demir var işte.
Demiri mouse koymuşlar görüyor musun?
Demiri nasıl çakmış?
Büyük de kıra kıra çıkacağım.
Kırır o zaman başka. Aa, nasıl yapmış bu betonu görüyor musun? Çok eski bir orası. Yollanmış zaten arkadaşlar, görüyorsunuz. Bazı şimdi burayı mana bulacak adamlar da çok çıkacak değil mi?
Ya çıksın çıksın.
Görsün şu betonu.
Onlar böyle şey görmüş müdür ya?
Çekemiyorlar ya. İşareti çözemiyor değil mi?
Yani.
Naylon erkek çözemiyor. <laughs> Şuna bakın şuna. Görüyor musunuz arkadaşlar? İlk başta bu bölgeye geldiğin zaman hangi kavim yaşamış onu araştıracaksın. En son giden burada arkadaşlar Rum kavimmiş. Görüyorsunuz. Söze gerek var mı? Yok. Acaba demiri çakmış hazinenin yeri kaybolmasın diye mi? <laughs> Çok saklı bir yerde kimsenin gelmez gibi.
Herhalde yani. İşaret. Şunu kim aklına gelir? Adam ne demir çam niye takmış?
Burada bu taş topanın da adam demiri ne bilsin ki değil mi?
Demir ne? Demir oldun deriz.
Balığı da göremezdi.
Hayatta. Balığı hiç göremez hele.
Balık arkadaşlar eşkıyalar da kullanmıştı. Yunan mitolojisinde biliyorsunuz balık mezarı normalde temsil eder. Kimi zaman da balık işareti yaparak da definesini saklamışlardır arkadaşlar. Balığı ilk işareti kullanan Yunanlar arkadaşlar. Antik Yunanlar.
Oo, patlattın Zula'yı.
Vallahi başkan.
Şu neymiş onu merak ettim ya. Getir. Şurayı. He.
Dur, dur, sen neyi görmedin? Sen neyi görmedin başkan?
Ay!
Sen neden bahsediyorsun başkan?
Ne o?
Bak.
Dur bakalım şurayı aç da çıksın. Heyecanlandırdın beni.
He. He.
O ne şöyle? Kürek mi o başkan?
Kürek mi? Eski şeyler var ya uçtu.
Kürek kürek. Eski bu kazdıkları değil mi bu çapa? Başkan? Çapa çapa kazıyorlar yani.
He.
Belleme mi diyorlardı ona?
He he.
Burayı nasıl yapmış bu ya? Şimdi çıktı.
Şu hala çıkmıyor bu. Ha.
Ne demek istemiş başka? O ne ya? <laughs> Şuraya bak, ne demek aşağı mı git diyor sana.
Bence de. Hala Horasan dokunuyor başkan.
Ha orasını da kır çıkar mı orasını? Kalıp kalıp çıkaracağım başkanım. Kıram. Demirin yanından o ara var ya yukarıdan takacağım. Oradan değil. Bu ne biçim yapmış burayı ya? Allah Allah, şunu da merak ettim ya. He? Üçgen var başkan, aşağı git diyor ya. He?
Gideceğiz.
Bu kaya çıksa ne olacak ama çıkmaz.
Şu mu?
Şu büyük çıkmıyor değil mi? Kıpırdama var mı büyük? Yol açılsın diyorum senin önün. Şuradan tutsana şuradan. Şu giderse yol açılsın senin. Sen daha rahat edersin diyorum.
Ha, hiç bakmadık.
Vallahi diyorum hiç biz de öyle uyuyoruz heyecandan ne yapacağımızı şaşırdık. Bak gördün mü? Vallahi ya. He? Bak. Bir anda heyecanlanınca işte. He? Elini vurdurma bak, orada taş var, ona dikkat et bak. Oy! Bu ne? Heh. <laughs> Aha. Yavrum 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 yavrum.
Nasıl bir iş lan?
Yeni halde mecbur çıkacak. Dur bakalım hele. Demiri merak ettim. Şunları var da bir demire bakalım. Aa!
Oo başkan.
Bu ne?
İşareti gördün mü?
Aşağı veriyor.
Aşağı bak, sağlı sollu diyor.
<laughs> Bu neymiş ya? Allah Allah.
Gel gel gel.
Heh.
İşarete bak. Kesmeye bak, kesmeye.
Kesme var da bu aşağıya git diyor sana.
Aşağı gel. Nasıl gel?
Üçgen. Üçgen neydi?
Aşağı.
Üçgenin sivri ucunda araştırırsın. O da mahzeni verir. Bazı zaman defineyi verir. Zenginlik demek üçgen. Bakın.
Aa, şuna bak ya.
Arkadaşlar şöyle dursun.
Dursun.
Şöyle dursun. Bakın üçgen zenginliği verir. Burada da yapılmış. Görüyor musunuz? Rumlar zamanında. Bakın aşağı aşağı git diyor. Şimdi aşağı gideceğiz. Kenara koy, şu karşıya da dursun. Süs. <laughs> Dikilmez o. Koy öyle antika. He?
He.
Şuna bak neymiş onlar.
Ucuna bak, ucuna.
Abo, şu nasıl uğraşan betonları değil mi başkanım?
Lütfen buraya ya.
Allah Allah. Bayağı bak kesme var burada.
Yemin sana.
Ama yolumuzda bir şey çıkmadı. He?
Bu toprak
Sade demir mi yapmışlar burayı? Orada biz niye orada sarı sarı bir şey çıktı başka? Bak bak şu. Altın tozu mu o?
Aynen ama şunlar diyorsun da.
Bak bak gördün mü? Ne onlar öyle? Ne oldu? Buraya adam üçgeni vermiş aşağı doğru. He? Allah Allah. Kazma ama dibe doğru biraz ya. Başka. Ha. Burada bir şey çıkıyor ha.
Değil mi? Ya bir direkt tutacağım yani.
Hı?
Direkt tutacağım abi.
Ya ne güzel demiri gördük, heyecanlandık ama. He? Bayağı da indi lan.
Burada aa, demirin altı başkan.
Hadi be. Orada mı? Bakayım.
Bak. Bak.
Evet evet aşağıda. Devam devam.
Ama yaklaşmış haberin olsun.
Devam. Ne?
Yaklaşmış metale. <clears throat> Metal yaklaşmış başkan.
Ya orayı güzelce bir temizle işte başkan. Bir bakalım ne var ne yok. Bu kadar emek verdik bak. Uğraşan betonu kırdın.
Şu ne?
Aha. Küp mü?
He.
Küp parçası evet. O karşıdaki kayaları da sök. Aha gene çıktı küp. Küp. Vay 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 vay.
Burası küp parçası çıkmaya başladı. Hani heyecan dorukta. Çek var mı sanki ya?
Aha.
Ha, yine mi çıktı? Bir daha tut be dedektör ya. Bir şey görünmüyor ki burada. Sen görüyor musun?
Yo.
Allah Allah. Abi daha orada bayağı büyük bir şey var ha.
Burada başkan.
Ben sana söyleyeyim mi? Dedektör hemen alıyor ya.
Hemen hemen kapıyor.
Şunu geniş al ya şuradan. Hani? Aha orada bir şey var. Temizle bak. Dur. Aa, bu ne?
Küp başkan.
Küp çıkıyor ama bir şey yok.
Aha.
Aha taşın altındaymış.
Dur başkan.
Dur dur. Bu ne olmuş ya?
Kırılmış başkan mı?
Oo, onu sen kazma vurmuşsun başka.
Olabilir.
Herhalde. He? Ya da eskiden dağıldı. Hani bir şey yok ama. Dur dur orada. Sen şu toprakları al ya.
Aa, evet.
Dur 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 durdurun dünyayı.
Nasıl yok başkan?
Başım dönüyor. Ne dedim sana üçgen?
Şuraya bak şuraya.
Ay, güzelliğe bak güzelliğe.
Şuraya. Şuraya bak şuraya.
Dur dur.
Bak başkan şu güzelliğe bir bak. Bingo başkan.
<laughs> Abo! Doktor dur dur elleme. Elinde biraz daha temizle. Heyecan heyecan. Şu altına doğru in altına. Ha böyle temizle şimdi. Ha ha. Şöyle aç bir görelim ne var.
Başkan. Ama ah, küp.
Dur. Küp mü?
Küp var başkan burada.
Hani?
Şu. Bak.
Aa. Of sarılara bak sarılara.
Gördün. Gördün mü başkan?
<laughs> Çil çil bunlar çil çil. E?
Şu yavruya bak şuna.
Başkan getir. Bunlar ne böyle ya? He? Şurayı koy ya getir de be. He? Getir kürekle getir hepsini ya. Böyle uğraşma ya.
Şöyle doldurayım başkan.
Al abi. Ha. Getir şurayı dök. Ha. Böyle döküyor işte arkadaşlar bak. Ha. Ye. Oo. Tutmam dedektör aşağıda var mı? Burada kalsın. Burası kaçmaz. Oha var da. <laughs>
Dur dur dur.
Getir. Ben heyecan sardı şimdi. Adam üçgeni yapmış aşağı doğru da daha var mı? Acaba?
Başka. He? Tüh.
Yine bak.
İyice sok ya. Ben şimdi uyuz oldum ya. Bu kadar mı?
Yok başkanım yok. Bak olsun.
Tüh. Paralara tut ötecek mi? Açık, açık değil mi? Tamam. Şuraya kaç tane? Şöyle topraklardan şey yap. Ama çok değerli değil mi?
Yani ya.
Bu ne lan?
Şuraya bak ya. 2, 4, 6, 8, 10 tane. 2, 4, 6, 8, 10 tane başkanım.
Oo. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Burası var ya çok değerli başka. He?
Ya bu?
He? Şu üçgen mi?
<laughs>
Bu da değerli. Bunu da hatıra olarak götürelim ya. Bu neymiş?
Abi götüreceğim onu ya.
Şu neymiş? He?
Götür müziğe verir misin?
He? Doğru. Şuna bakın. Şuna bak. Bak. Bu balık.
Demek ki.
Başkan bu balığını alan taramayla bak kafaya bir boyun burun inmiş.
Ay.
Dur dur. Şurayı bir yap, otları al.
Dur.
Şunları şu yanına çap. Allah Allah Allah.
Coştu başkan bura.
Coştu burası. Veriyor zirve adamını Allah ya. Bak. Ha, şuna bak başkan. Kafa şura kesitten kes, kesitten gel.
Bak şöyle.
Kes. Buruna bak. Kafaya bak. Abo balık.
Balık da burada.
Ay balık o şeye bakıyormuş. Gediye.
Oraya bakıyorum. Evet.
O zaman mal burada, yüklü mal.
Başkan burada başkan.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu ikinci parti.
Tamam ikinci part.
Balık burada ikinci parti. Basın beğeniler. Parmaklar, parmaklar arkadaşlar. Parmaklar çalışsın parmaklar. Hadi görüşmek üzere.